23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. 3 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük.
23 Nisan bugün çocukların bayramı, sonsuz olsun coşkumuz, özgürüz ve mutluyuz. Tüm dünya çocukları tutuşalım el ele, barış, sevgi ve dostluk çok büyüsün bizimle.
Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz, ne de olsa dünyamız, ortak gezegenimiz. Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim, büyüklere barışı gelin de biz gösterelim. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz, kimleri çoktan sildik, hep bir olsun gücümüz. Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada, bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun, sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan, bugün bir başka aydınlık yeryüzü. Bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Çocuklar, bugün çocuklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri. Şarkılar tutuyor gökleri.
Tüm dünya çocuklarının ve sınıf arkadaşlarımın 23 Nisan'ı kutlu olsun. İnşallah seneye hep beraber sınıfımızı süsleyerek 23 Nisan'ı, yani bizim bayramımızı, Atatürk'ün verdiği bize bu armağanı hep beraber kutlarız. Evde kalın.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi'ni kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyetle kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.